Şimdi merak ediyorsunuz ne yapıyorum diye, değil mi? Hiç merak etmeyin. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bu varillerde kimyasallar var. Owlet'in, Catboy'un ve Gecko'nun arabaların üstüne dökeceğim. Sonra da çalışmaz hale gelecekler. <laughs> Şimdi bir saniye. Hepsine ayrı ayrı varillerim var. Hey, ne yapıyorsun orada? Gece ninjası. Yine bir şeyler karıştırıyorsun. Evet, ne yapıyor bu böyle? Bir saniye. Ah. Ne yapıyorsun bakayım gece ninjası? Arkadaşlar hemen büyüme kapsüllerine binelim. Hadi bakalım. Evet, önce ben. Gecko, sen. Owlet sen de. Şimdi görür o gününü. Pıst tıst pıst tıst pıst tıst pıst tıst. Pıst tıst pıst. Bu ne ya? Pıst tıst pıst tıst pıst tıst. Bu sesler de ne böyle? Neler oluyor? Şimdi sen görürsün neler olduğunu. <laughs> İşte büyüme kapsülü. Bak hepimiz büyüdük, gördün mü? Ne yapacağım demiştin sen bakayım şimdi. Hı? Ne yapacaktın bakalım? Yapabilecek misin şimdi? Hiç zannetmiyorum. Gördüğünüz üzere biz kocaman olduk. İstersen kaç. Owlet sen de kalk ayağa. Owlet'i de tutalım. Hadi bakalım kaç, kaç yoksa çok kötü olacak. Kaç çabuk çabuk çabuk. Çabuk diyorum sana, kaç. <laughs> Ay ben hemen kaçayım. Bunlar ne oldu? Büyüdüler, bir şeyler oldular. Allah'ım yarabbim. Neyse gideyim ben. Bunların büyümediği bir zaman gelirim. Hadi görüşürüz.